Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle canlıların yapısındaki organik bileşiklerden bir diğeri olan proteinlerle ilgili bilgi paylaşacağım. Proteinlerin hücrelerdeki görevlerini iki bölümde inceleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi fonksiyonel, bir diğeri ise yapısal görevlerdir. Önce fonksiyonel görevleri birkaç cümleyle özetleyerek proteinlerin canlılar dünyasındaki önemini örneklerle pekiştirmeye çalışalım. Fonksiyonel demek protein moleküllerin bir işlevi yerine getiriyor olması anlamına gelir. Bir iş yapıyor, yapabiliyor anlamına gelir. Bu bağlamda ilk aklımıza gelen yapılar enzimlerdir. Proteinler enzimlerin yapısını oluştururlar. Enzimlerle ilgili tabii ki ileride yine bir sunumumuz var ama şimdilik şunu söyleyebilirim. Enzimler canlılarda gerçekleşen metabolik olayların, yani tepkimelerin gerçekleşmesini sağlayan katalizörlerdir. Bunlara biz biyolojik katalizör adını veriyoruz. Bu enzimler olmadığı takdirde canlılarda hiçbir tepkimeyi gerçekleştiremeyiz. Yani çünkü enzimler katalizör olduğu için onların gerçekleşmedeki enerji seviyelerini düşürebiliyorlar. Yani aktivasyon seviyelerini düşürüyorlar. Böylelikle tepkimeler daha düşük enerji seviyelerine gerçekleşebiliyor. O yüzden proteinlerin fonksiyonel görevleri vazgeçilmez bir görevdir ve bunun alternatifi de yoktur. Diğer taraftan hormonların yapısına katılıyor proteinler. Bu tabii ki protein olmazsa hormon olmaz. Mesela insülin hormonu protein yapılı bir hormondur. Eğer biz insülin hormonunu hücrelerimizde sentezleyemiyorsak doğuştan şeker hastalığı ortaya çıkıyor. Bu durumdaki kişiler yaşamı boyunca dışarıdan insülin hormonunu sentetik olarak almak zorunda. Almadığı takdirde tabii ki yaşam krize girer, sonuçlanabilir. Diğer fonksiyonel görevlerden birkaçı aktin ve miyozin proteinlerdir. Bunlar çok popüler proteinlerdir. Aslında bilinen proteinler. Kasların yapısında bulunuyor. İşte kaslarımızın kasılıp gevşemesini sağlayan proteinlerdir. Bunlar özel görevlere sahip olduğu için bunları sizlerle paylaşıyorum. Demek ki bazı proteinler de kas kasılmasında görev alabiliyor. Yani lastik gibi düşünün. Bu proteinler lastik gibi kasılıp gevşeyebiliyor. Bir diğer önemli protein kanımızda bulunan fibrinojen. Fibrinojen kanın damar dışına çıktığında pıhtılaşmasını sağlayan bir proteindir. Bu da fonksiyonel bir görev. Olmadığı takdirde tabii ki kan pıhtılaşması gerçekleşmez. Bu nedenle dikkat ederseniz proteinler hep hayati öneme sahip olan görevlere üstlenmiş durumda. Mesela karbonhidratlar gibi değil en azından. Mesela karbonhidratlar diyelim ki ya da yağlar gibi değil. Ee, örneğin karbonhidratların bir türü olmasa bile diğer türü devreye girerek yaşamı belli oranda destekleme şansına sahip olabiliyor.
Diğer önemli fonksiyonel bir görev yine proteinlerle ilgili. E, mikroplara karşı vücudun savunmasında görevli olan antikorları oluşturur. Antikorların tamamı protein yapılı olup e, akyuvarlar tarafından sergilenir ve lenfositler tarafından üretilir. Ve alyuvarların, akyuvarlar tarafından sentezlenen bu antikorların bulunduğu yer ise plazmadır, kan plazmasıdır ya da enfeksiyon bölgesindir. Yine kandaki oksijen ve karbondioksit taşınmasını görev alan hemoglobin proteini var. Bunlar da yine fonksiyonel görevleri. Dikkat ederseniz proteinler hayati öneme sahip olan fonksiyonel görevleri yerine getiriyorlar. Şimdi tabii ki şöyle bir soru yöneltsek. Proteinler neden önemli canlı yaşamı için desek, bakın söyleyebileceğimiz burada hayati öneme sahip olan bir, iki, üç, dört, beş tane farklı olay var. Mesela aktin ve miyozin hocam nereden hayati öneme sahip oluyor? Kaslarımız kasılmasıyla ilgili. E tamam da kol kasımızı kasılmayabilir ama bir şey unutmamak gerekiyor. Kalbimizin de yapısı kastan oluşuyor. Kalbimiz de çizgili kaslardan oluşuyor. Aktin ve miyozin proteinleri bu nedenle hayati öneme sahip olan kalp adını verdiğimiz organizmanın çalışmasını kontrol ediyor. Bunları bu şekilde bu genellemelerle kullanmanızı öneriyorum size. Bir de tabii ki bunlar zaten özetlenmiş şekli bakın. Sizin karşınıza çıkabilecek en önemli kavramlar buraya indirgenmiş. Bunları da siz bir de özetlemeyin önerim. Siz de bunları aynen burada benim ifade ettiğim gibi örnekleri öğrenmeye çalışın. Peki yapısal görevler deyince neler aklımıza geliyor proteinlerle ilgili? Bir kere proteinler hücrelerdeki temel yapı maddeleridir. Binalardaki kolonlar gibi düşünebilirsiniz. Bir binanın kolonları yoksa binanın kendisi de yoktur. Ya bir binanın kolonları çöküyorsa zaten kendisi de zaten çöküyordur. Bu nedenle protein bakımından beslenme eğer yetersizse büyüme yavaşlıyor. Bağışıklık sistemi zayıflıyor mesela. Yaralar çok geç iyileşiyor. Vücut su topluyor. Yani ödemler oluşabiliyor. Aklımıza gelebilecek bütün olumsuzluk şeyler protein bakımından e, fakir olan besinlerle beslendiğimizde veya diyetlerde yeterli düzeyde protein alınmadığında ortaya çıkabilecek olumsuzluklardır. O yüzden çocukların, küçük çocukların ve bebeklerin yeterli düzeyde proteinle beslenmesi çok önemlidir. Ki yetişkin insanların bile belli oranlarda protein almaya ihtiyaçları vardır. Neden? Bunları kolon dedim artık, daha ne diyeyim yani. Binanın kolonları. Bu kolonları tamir edemezsek, bu kolonları oluşturamazsak bir organizmanın hayatta durması mümkün değildir. Hücresel düzeyde de düşünebilirsiniz bunu. Bir hücrenin yuvarlak olarak durması, belli bir şekil kazanıyor olması, onun hücre iskeleti adını verdiğimiz yapıları var. Bu hücre iskeletleri protein iplikçiklerden oluşur.
Başka ne tür yapısal özellikler var? Mesela bildiğimiz keratin proteini. Saçlarda bulunuyor. Tırnak, kıl, derinin yapısında bulunan keratin proteini yine yapısal özellik olarak tanımlayabileceğimiz diğer proteinlerden birkaçı. Yine glikoz molekülü proteinlerle birleşerek glikoproteinleri oluşturuyor. Bu glikoproteinler de hücre zarının yapısına katılıyor. Hücre zarının yapısında bulunan glikoproteinler hücrelerin kimliğini oluşturuyor. Yani antijen adını verdiğimiz yapıları oluşturuyor. Hücreler birbirlerini bu glikoproteinler aracıyla tanıyorlar. Dolayısıyla hem protein hem glikoz bir araya gelerek antijeni oluşturuyor. Aynı zamanda burada bir şey paylaşacağım bakın. Bu glikozun glikoproteinlerle oluşturarak yaptığı bu iş glikoz molekülü için yine fonksiyonel bir görevdir. Hep yapısal görev değildir. Peki antijen ne tür bir görevdir? Tabii ki antijen de fonksiyonel bir görevi yerine getiriyor ama glikoproteinleri öyleyse burada hem yapısal hem de fonksiyonel bir görev yerine getiriyor diyebiliriz. Bir diğer önemli konu karbonhidrat ve lipid depolarının tükendiği uzun süreli açlık durumlarında proteinler tabii ki enerji kaynağı olarak kullanılabiliyor. Ama bunu bir sıralamaya koyarsak, diyelim ki karbonhidrat var, yağ asitleri var, bir de proteinler var. Canlılar bunları hangi oranda kullanıyor dediğimizde nasıl bir yanıt verebiliriz? Bunu da şöyle düzenleyebiliriz bakın. Mesela bir organizma günlük enerji ihtiyacını çok büyük oranda karbonhidratlardan sağlıyor. Çünkü karbonhidratların yakımı çok kolay. Çok az oranlarda yağlardan sağlıyor. Çok az oranlarda proteinlerden sağlıyor. Bu şu anlama gelir bakın. Günlük bir diyette bir organizma şöyle dairesel bir şey çizdiğimizde, çizdiğimizde çok büyük oranda karbonhidrat oluşturuyor. Bunun çok yağlar oluşturabiliyor. Çok düşük oranda proteinler enerji üretiminde kullanılıyor. Bu ne anlama gelmez? Yapısal özellikle, fonksiyon özellikleri var diye protein molekülleri enerji üretiminde hiç kullanılmayacağı anlamına gelmiyor. Sonuçta bunlar organik moleküller ve canlıya enerji verirler. Ve dolayısıyla bu bahsettiğimiz karbonhidratlar, yağlar ve proteinler mutlaka enerji üretiminde kullanılır. Ama bir sıra düşünecek olursak önce karbonhidratlar, sonra yağlar, en sonunda kimdir sıraya gelen? Protein molekülleri enerji üretiminde kullanılabilir. Bakın bu sıralama önemlidir. Karşımıza soru olarak çıkabiliyor. Birinci sırada kimdi? Karbonhidrat. Önce o. Sonra yağlar. En sonunda ise proteinler. Neden? Çok açık ya. Proteinleri yapısal molekül olarak biz organize ediyoruz.
E niye durduk yere binanızın kolonlarını çivi çakasınız ki yani, değil mi? Bir canlı bunu yapmaz. Yapıyorsa bindiği dalı kesiyor demektir. Bu yüzden proteinleri enerji üretiminde kullanmaz. Daha çok yapısal ve fonksiyonel görevleri yapmak üzere bunlar özelleşmiştir. Yağları niye kullanmaz durduk yere? Çünkü yağlar e, yakımı kolay değildir bir kere. Yani çok fazla miktarda oksijen gerektirir. E, bir ikincisi bunlar depo molekülleridir. Ve yağların mobilize edilmesi tabii ki güçtür. Çok fazla miktarda oksijen gerektirir. Bu yüzden yağlar normal bir e, egzersizde yağları yakamayız. Yağlar ne zaman yanabilir? Kan içindeki oksijen miktarı e, arttığında ancak bunlardan enerji sağlayabilirsin. Mesela maratoncular yağlardan sağlar enerjilerini. yüz metreciler karbonat, karbonhidratlardan sağlar. Çok kısa sürede çünkü performans gerektiren kısa süreli koşullarda. Söylemek istediğim bu. Çünkü karbonhidratların yakılması daha kolaydır. Yağların yakılması karbonhidratlara göre daha zordur. Proteinleri zaten yakmak istemiyoruz normalde ama yine de proteinlerden enerji üretiliyor. Peki gelelim yapısal özellik olarak neler söyleyeceğim size bunlarla ilgili. Proteinlerin yapı taşları amino asitlerdir. Ee, bizlerde insanda yirmi iki çeşit amino asit vardır. Bu yirmi iki çeşit amino asit bir araya gelerek canlılarda bulunan farklı proteinleri oluşturabiliyor. Bu bir kombinasyondur. Yani bu tabii ki çok sayıda bir kombinasyon oluşturmak mümkün yirmi iki çeşit amino asitle. E tabii ki proteinlerin üretilmesi bu çok önemlidir bakın. E, D N A şifresine uygun olarak ribozomlar üzerinde üretilir proteinler. E şimdiye kadar konuştuğumuz karbonhidratlar ve yağları sentezinde özel bir organelden bahsetmedik. Ama proteinler ribozom adını verdiğimiz özel bir organel üzerinde sentezlenir ve proteinleri sentezleyen bir genetik şifre olacak. Biz de bunu D N A molekülü diyoruz ki bu yönetici moleküldür. İleriki slaytlarda bunlar üzerinde yine konuşacağız. Bu D N A molekülünün e, şifresine uygun olarak gerçekleşen bu sentezi biz protein sentezi veya peptit sentezi adını veriyoruz. Bakın sistem şöyle çalışıyor. Kısaca yine aklınızda kalması açısından diyorum. Burada bir D N A'mız var arkadaşlar. D N A molekülü üzerinde bir e, gen, e, genetik yapı yani R N A şifrelenir. Bu şifrelenen yapıya biz m R N A adını veriyoruz. m R N A, D N A'daki genin e, m R N A'ya kopyalanmasıdır. Bir başka deyişle D N A'daki bilgi m R N A'ya aktarılır. Bu m R N A hücre sitoplazmasını geçer. Burada ribozomlar vardır. Bu m R N A bu ribozomlar üzerine gelir.
Ve buraya yerleşir. Ve bu m R N A'nın tabii ki bir üstünde büyük bir yapı vardır. Bu m R N A şifresine uygun olan e, protein yapı taşları olan amino asitleri T R N A'lar yani taşıyıcı R N A'lar getirir ve ribozomlar üzerinde bunları bu şekilde birleştirir. Burası önemli bakın bizim için. Yani bu kadar çok ayrıntıya gerek yok belki ama bu işlerin nasıl gerçekleştiğini kısacası hikayesi budur. Öyleyse sistem nasıl çalışıyor? D N A şifresini kime aktarıyor? m R N A'ya aktarıyor. m R N A nereye gidiyor? Ribozoma gidiyor. Peki ribozom üzerinde amino asitleri kim getiriyor? T R N A yani taşıyıcı R N A getiriyor. Ve taşıyıcı R N A ve m R N A'nın karşılıklı etkileşimi sonucunda protein molekülü oluşuyor. Buna biz peptit sentezi adını veriyoruz. Kısaca peptit sentezinde çalışan sistem şöyle. Amino asitler var. Bu amino asitler bir araya gelerek birleşiyor ve protein molekülünü oluşturuyorlar. Protein molekülünü oluştururken de arkadaşlar su açığa çıkıyor. Bu protein molekülleri oluşturan amino asitler arasındaki bu bağı biz şu bağlara peptit bağı diyoruz. Bu yüzden bu sentezin adı aynı zamanda peptit sentezi olarak anılıyor. Peptit sentezi kavramın kökeni nereye dayanıyor? Amino asitler arasındaki peptit bağlara dayanıyor. Şimdi dikkat ederseniz protein sentezi sırasında yine bir molekül su açığa çıktı. Su açığa çıkmışsa sentez sonucunda biz bu sentez tipine ne söylemiştik yine onu da hatırlatalım. Dehidrasyon sentezi adını veriyoruz. Özetle ifade etmek gerekiyorsa bakın bu karşımıza çıkabilir sorularda. Karbonhidratlar ve yağlar için, yağların sindirimi için neye ihtiyacımız yok? Bizim özel bir organele ihtiyacımız yokken proteinlerin e, sentezi için özel bir organele ihtiyacımız var. Yani karbonhidrat ve proteinlerin karbonhidratlar ve yağların sentezi sitoplazma veya sitoplazmanın dışındaki o herhangi bir organelde olabilir. Ama proteinlerin sentezi için mutlaka ve mutlaka ortamda ne olması gerekiyor? Ribozom olması gerekiyor. Ribozom olmazsa asla protein sentezini gerçekleştirmek mümkün değil. Bu bir genetik şifre dediğimiz, yani protein sentezleyecek olan şifreler D N A molekülünden mutlaka m R N A, m R N A'nın da ribozomlara taşınması gerekiyor. Peki hemen pekiştirme sorularını şöyle kısaca göz atalım. E, proteinlerle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Bir kere tabii biz bunu atladık. O yüzden bu tekrar soruları önemli.
Yapılarında azot vardır proteinlerin. Yani e, bir proteinin yapısında, amino asitlerin yapısında e, diyelim ki şöyle ortada bir karbon atomu var. E, burada bir karboksil grubu vardır. Bunu ezberlemeyin, gerek yok. Şurada bir radikal grup vardır. Burada bir hidrojen grubu vardır. Burada arkadaşlar amino grubu vardır. Öyleyse amino asitlerin yapısında azot bulunduran bir moleküldür, bir bileşiktir diyebilirsiniz bakın. Azot sadece nerede bulunuyor? Proteinlerin yapısında, dolayısıyla proteinleri oluşturan monomer diye ifade ettiğimiz amino asitlerin yapısında bulunuyor. Bundan dolayı proteinlerin yapısında azot vardır. Hücrede yapısal görevleri vardır. Kesinlikle bunları artık söyleyebiliyoruz. Temel yapı taşları ya da monomerleri amino asitlerdir. Her canlının kendi D N A şifresine göre sentezlenir. Çünkü protein sentezini kontrol eden nedir? D N A'nın kendisidir. Enerji üretiminde birinci sırada yer alırlar önermesi yanlış önermedir. Tam aksine proteinler üçüncü sırada yer alırlar. Diğer soruya bakalım hemen. Protein molekülünü karbonhidrat ve lipidlerden ayıran özelliği aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor. Yani karbonhidratlar ve lipitlerde olmayan şey burada ne var? Bir kere organik molekül olması ortak bir özelliktir. Yapısal görevleri olması ortak bir özelliktir. Karbonhidratların da lipidlerin de proteinlerin de yapısal görevleri vardır. Hormonların yapısına katılabilirler. D N A şifresine uygun sentezlenmesi bu sadece proteinlere özgü bir özelliktir. Enerji üretiminde hepsi kullanılabilirler ve dolayısıyla bunun doğru yanıtı D seçeneğidir. Peki bir diğer soruya bakalım. Peptit bağı yapısal hangilerinin rastlanır demiş. Peptit bağı. Peptit bağı nerede olacak? Proteinlerde olacak. A T P'nin yapısında protein yok. Nişasta zaten karbonhidrat, bunu çizdim. Enzimlerin yapısında protein var. Dolayısıyla enzimlerde peptit bağı olacaktır. Yapısal proteinler adı üzerinde bunun da yapısında peptit bağı olacaktır. Çünkü enzimde yapısal proteinde içeriğinde e, protein taşır. Peptit bağları da proteinlerde bulunan bağlardır. Ve bu sorumuzun doğru yanıtı üç ve dörttür. Bir sonraki sayfada bakalım. Aşağıdakilerin hangisi protein ve karbonhidratı gözlenen ortak özelliklerdendir demiş. Ortak özelliği bulacağız. Ribozomda sentezlenmeleri bu sadece kime aittir arkadaşlar? Proteinlere aittir.
Amino asitlerden oluşması bu sadece proteinlere aittir. Enzimlerin yapısına katılmaları sadece proteinlere aittir. Aşırı sıcakta denatüre olmaları. Şimdi denatüre ne demek? Denatüre proteinlerin yapılarının bozulmasıdır. Yani geri dönüşümsüz olarak bozulmasıdır. Burada bunu ifade edelim. Öyleyse yüksek sıcaklıklar proteinlerin yapısını bozabilir. Şöyle not düşeceğim. Yüksek sıcaklıklar protein yapısını bozar. Bu yüksek sıcaklıklardan dolayı proteinlerin yapısını bozulması olayı denatürasyon adını veriyoruz. Karbon, hidrojen ve oksijen atomunun bulunması bütün organik moleküller için ortak özelliktir. Son sorumuz. Protein bakımından yetersiz beslenen bir insanda durumlardan hangisi görülebilir? Doğrudan proteinin işlevine bakacağız. Bir kere gelişme bozuklukları doğrudur. Hemoglobin sentezinde aksaklık oluşabilir çünkü hemoglobin yapısında protein vardır. Enzim sentezinde aksaklıklar yaşayabilir çünkü enzimlerin yapısında protein vardır. Bu sorunun doğru yanıtı E seçeneğidir. Böylelikle proteinlerle ilgili temel kavramlar hakkında bilgi aktarım sürecimi tamamlamış olduk. Pekiştirme sorularımız da var. Bunda konu bitiminde ileride daha çok soru içeren tabii ki soru örneklerini sizlerle paylaşacağım. Bu e, soru çözüm videoları özellikle bakın e, konular içerisinde değinmediğimiz bazı konuları da e, gündeme getirebiliyor. Özellikle soru çözüm aşamasında bunları duyuyor olmanız sizin e, öğrenmenizi daha da kolaylaştırıyor. Peki sevgili arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.